Evet, merhaba arkadaşlar. Araba fiyatları uçmuş. Dolayısıyla biz de ne yapacağız? Kendi arabamıza iyi bakacağız. Bunun için de ilk önce nereden başlarsın? Motordan başlarsın. Motorum aslında temiz görünüyor ama yine de tozlar birikmiş biraz. İlk önce şey yapacağım. Tozunu bir sileceğim. Daha sonra bir tane motor temizleme spreyi aldım Würth'ün. Bunu sıkacağım. Daha sonra temiz bir bezle tekrar üstünden geçeceğim ve böylece motoru temizlemiş olacağız. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Bu motor temizleme spreyi bir işe yarıyor mu yaramıyor mu onu da hem görmüş oluruz. Ben şimdi yavaştan şöyle tozunu almaya başlıyorum. Çünkü bir de motorun soğuk olması gerekiyor. Motorum benim soğuk şu anda. Yani ben yarım saattir zaten şeyi açmıştım, kaputunu açmıştım. Öyle bekletiyorum. Motorum da soğuk. Böyle şu anda kabaca bir tozunu alıyorum şöyle bezle. Elimin ulaştığı yerlere, şuraları gördüğünüz gibi şuraları. Buraları daha sonra hep şey yapacağım. Motor temizleme spreyi var. Würth'ün, onu kullanacağım. Ama yine de böyle toz birikiyor tabii bir süre sonra. Motorun güzel görünmesi de hepimizin hoşuna gidiyordur. Benim de çok hoşuma gidiyor temiz görünmesi. Şöyle kabaca elimin uzandığı yerlere tozlarını almaya çalışacağım. Daha sonra da o Würth'ün silikon motor temizleme spreyini sıkacağım arkadaşlar. Herhangi bir elektronik aksamına falan bir zararı yok. Sadece dikkat etmeniz gereken şey motor sıcak olmayacak. Bir de temiz bir yüzeyde uygulayacaksın onu. Bazı izlediğim videolarda şey yapıyorlardı. Tozlu tozlu hemen şeyle Würth spreyini sıkıyor. Daha sonra o anda sıktığın ilk anda temizlenmiş gibi görünüyor. Ama bir süre sonra o kuruyunca tozlar, kirler tekrar ortaya çıkıyor. Öyle değil de böyle şu kabaca tozunu alın. Ondan sonra o şeyi, spreyi sıkın. Şöyle elimizin ulaşmadığı yerlere de şöyle fırçalar var. O fırçalarla şöyle yaparsanız, bak görüyor musun? Tozunu alıyorum şöyle. Bazen böyle elimizin girmediği fırça şeyler, detaylı yerlere. Zaten bu fırçanın adı da detay fırçası. Şöyle silelim.
Şurası var.
Nerede? Ha, şuralar mı?
Ama birazcık ortası.
Evet.
Motorun alırsa.
Yani boş vaktinizde böyle eğer araba temizliğiyle uğraşmayı seviyorsanız yapabileceğiniz işler bunlar. Zor bir şey değil. Evet, kirli bezle şöyle bir kabaca tozunu aldım. Daha sonra şimdi motor temizleme spreyi, bir saniye oğlum. Bunu şöyle her tarafına püskürteceğiz şimdi. Daha sonra tekrar temiz bezle de şey alacağız. Üzerinden tekrar geçeceğiz.
Başlattın mı?
Evet, şimdi motor temizleme spreyini sıkıca bas. Biraz 20 santim uzaklıktan yap. Şöyle. Çok da değil. Biraz yaklaş. Şöyle. Böyle. Tamam, dur. Ben yapayım.
Nasıl ya? Hı.
Sıkı basacaksın değil mi?
Basıyor mu?
Elektronik aksama bir zararı yok. O yüzden gönül rahatlığıyla her tarafına sıkabilirsiniz.
Ya. Nasıl simsiyah oldu?
Motor temizleme spreyini sıktım her tarafına güzelce. Şimdi temiz bezle şey alacağım. Böyle bırakmıyoruz arkadaşlar. Böyle bırakırsak üzerine tekrar tozları yapıştıracaktır. Onun için temiz bir bezle şöyle kuruluyoruz ki daha sonra şeyler yapışmasın üzerine. Tozlar yapışmaması için. Şöyle. Parladı değil mi?
Hı hı. Parladı ya. Şurada var tam demirin orada. Heh, orası.
Ne kadar kir çıkıyor.
Gördüm. Daha demin maviydi ya.
Ha?
Şimdi kahverengi oldu yani. Nasıl bir kir ki?
Evet arkadaşlar, bu da motor spreyini sıktıktan sonra kuruladım. En son hali bu şekilde. Yine birkaç bir yerde şöyle kalmış. Oraları yine biraz daha bir bezle kurulayacağım. İyice kuruladıktan sonra toz tutmaması için bu şekilde. Yani bunu böyle 3-4 ayda bir yaparsak motor görüntüsü de istediğimiz gibi olur. Çok önemli mi? Çok önemli değil ama siz de benim gibi böyle bu tür şeyleri biraz titizleniyorsanız kullanabilirsiniz.